Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, asil ve aziz müminler, öncelikle Allah'ın evine hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Rabbim bizleri ve neslimizden gelenleri İslam'a ve Kur'an'a hadim eylesin. Rabbim son nefesimizde kelime-i şehadetle çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Rabbim nimet diye nitelendirdiği İslam dini üzere vefat etmeyi Mevlam nasip eylesin. Zira Efendimiz Aleyhisselam nice insanlar vardır ki son nefesine kadar Müslüman olarak yaşar ama son nefesinde Cenab-ı Hakk'ı veya İslam'ın herhangi bir şiarını, bir hükmünü tekfir eder, kafir olarak ebediyen öbür dünyaya irtihal eder. Nice insanlar vardır ki son nefesine kadar kafir olarak yaşar ama Cenab-ı Hakk'ın hidayetiyle son anda kelime-i şehadet getirmek üzere Müslüman olarak ebedi cennete gider. Tabi bir Müslümanın sürekli acaba son nefesimde imanlı mı giderim yoksa imansız mı giderim endişesi olması lazım. Ki İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala an, bir insan son nefesinde imanlı mı giderim yoksa imansız mı giderim endişesini taşımaz ise o insan yüzde doksan ne olarak gider? Kafir olarak gider. Bir insan kesin kurtulacağını düşünüyorsa, sanıyorsa o insan peygamberimizin ifadesiyle kesin cehennemliktir. Çünkü Allah adına karar vermiş mi değil mi siz söyleyin. Allah adına karar vermiştir. Yani bir insan kesin kurtulacağını söylüyorsa veya düşünüyorsa veya sanıyorsa o adam Allah adına hüküm vermiş olur. O adam kesin cehennemliktir. Ama bir insan da dese kesin ben cehennemliyim, yine peygamberimizin ifadesiyle o insan mutlaka cehenneme girer. Niye? Çünkü Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiş. Allah'ın rahmetinden ümidini kesen bir insan Allah ona merhamet edici değildir. Bir insan Allah'ın Erhamur Rahimi, merhametlerin en merhametlisidir diye inanmazsa, iman etmezse Allah Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ene anda zanni abdi bi, ben kulumun zannı üzereyim. Kulum eğer beni Erhamur Rahimin olarak biliyorsa, yani merhametlerin en merhametlisi, ben onu onu zannı üzere ona yaklaşırım. Ama eğer rahmetimden ümidini kesmiş ise, beni o şekilde tanıyorsa, sanıyorsa ben de o şekilde mukabele ederim, cehenneme atarım. Maazallah. Yani bizim son nefesimizde imanlı mı gideriz yoksa imansız mı gideriz endişesini sürekli bağrımızda taşımamız lazım. Ehl-i sünnet vel cemaat olarak bizler beynel havfi ve racayı sürekli ümit ile korku arasında olmamız lazım. Yani gel git yaşayacağız. Gel git. Amellerimize baktığımız zaman galiba kendimizi cehennem yolunda ama Allah'ın o sonsuz merhametine baktığımız zaman cennet yolunda görmemiz lazım. Yani gel git yaşayacağız inşallah.
Hazreti Osman radıyallahu teala anh buyuruyorlar ki, üçüncü halifemiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ara pencereden başını çıkartır. Bir bakar ki Hazreti Osman onların evine doğru geliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemize, ey Ayşe, görüyor musun Osman geliyor. Osman'ın gelişine melekler hayalarından dolayı saklanıyorlar. Böyle bir Osman, meleklerin haya ettiği bir şahsiyet. Hazreti Osman radıyallahu teala anh, Zinnureyn lakaplı, yani iki nur sahibi. Bu iki nur sahibi lakabı kimin tarafından ona verilmiş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ona verilmiş. İki nur sahibi zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki kızı ile ne olmuştu? Evlenmişlerdi. Bir Rukiye, bir de Ümmü Gülsüm. Bir tanesi vefat ettikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer kızını onunla tezvic eder, inkah eder. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, sayısızca kızlarım olsaydı Hazreti Osman'a vermekten geri durmazdı. Zira Hazreti Osman öyle bir şahsiyetti. Yani kendi zamanında her kayınpederinin damadında aramış olduğu özellikler Hazreti Osman'da vardı. Hazreti Osman buyuruyorlar ki, Hamsun, beş şey vardır ki hunne alametul muttakine, onlar takva sahibi kimselerin alametleridir. Beş şey vardır ki onlar muttakilerin, yani takva sahibi kimselerin özellikleridir. Takva sahibi demek ne demek? Cennet yolunun yolcuları demek. Cennet ehli demek, muttaki demek. Zira Cenab-ı Hak cenneti kimler için var etmiş? Uiddet lil muttakin. Cennet bütün ihtişamıyla, bütün güzelliğiyle takva sahibi kimseler için var edilmiş. Takva sahibi kimseler için yaratılmıştır, hazırlanmıştır cennet. Peki o muttakiler kimlerdir? O muttakilerin özellikleri nelerdir? Vasıfları nelerdir? Nitelikleri nelerdir? İşte Hazreti Osman radıyallahu teala anh buyuruyorlar ki muttaki insanın beş tane özelliği vardır. Beş tane özellik. Bu beş özellik kimde varsa takva sahibi olduğunu, muttakilerden olduğunu, yani cennet ehli olduğunu bilsin. Beş tane özellik. Birincisi, muttakiler sıradan insanlarla oturup kalkmazlar. Muttaki insanlar sıradan insanlarla oturup muhabbet etmezler. Onlar la yücalise illa men yuslihud dine ma'ah. Onlar ancak kendi dinlerini, kendi ibadetlerini, kendi kulluklarını onlarla beraber tamamlayabilecek, onlarla beraber ıslah edecek kimselerle oturup kalkarlar. Yani muttaki insanlar kendileri gibi muttaki insanlarla oturup kalkarlar. Birincisi bu. İkincisi, takva sahibi bir insanın ikinci özelliği ve yağlibul farca vel lisane. Takva sahibi bir insan lisanına hakimdir.
Avretine hakimdir, şehvetine hakimdir. Şehvetperest bir insan değil, lisanperest bir insan değil. Lisanperest derken yani hiç düşünmeden ol orta konuşan bir adam. Hiç düşünmeden ol orta konuşan bir adam. Her ortamda lagır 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 pıt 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 konuşan insanlar. Çok konuşan insan mutlaka konuşmasının arasına neyi sokar? Yalanı sokar. Takva sahibi bir insan dilini tutar. Ya konuşursa ya o konuşmasının arasına yalan karışırsa endişesiyle diline hakim, dilini tutar. Takva sahibi bir insan. Ve izâ asâbehu şey'un azîmun mined-dünya yarâhu vebâlen. Dünya konusunda ona büyük bir nimet geldiği zaman onu bir imtihan olarak görür. Yani dünya konusunda ona bir şey isabet ettiği zaman onu bir imtihan görür. Ve izâ asâbehu şey'un qalîlun mined-dîn i'teneme, din konusunda ona bir şey isabet ettiği vakit, yani din namına bir şey yaptığı vakit i'teneme zâlike, onu ganimet olarak bilir. Muttaki insanın özelliği. Bir diğer özelliği ise ve lâ yemle'u batnahu minel halâli havfen min en yukhâlitahu haramun. Midesini tıka basa doldurmaz. Belki o sofradan belki haramda karışmış düşüncesiyle tıka basa doldurmaz. İhtiyacı kadar yer takva sahibi insan. Bir diğer özelliği ise ve yaran nase kullahum kad nece ve yara nefsehu kad heleket. Takva sahibi insan bütün insanların kurtulduğunu görür ama kendi nefsinin helak olduğunu da görür. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh eğer denilse bütün insanlar cennete gidecek ama tek bir insan cehenneme girecek denilse ben derim ki acaba o ben miyim diye. Acaba o ben miyim diye. Dolayısıyla takva